Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Konyaspor ile Ankaragücü karşı karşıya geliyor. yirmi yedi puanla yedinci sırada yer alan Konyaspor son dört maçında da kazanamadı. Son maçında Beşiktaş'a iç sahada son dakikada yedi golle iki bir kaybeden Konyaspor iç sahada Ankaragücü karşısında kazanmak istiyor. Ankaragücü ise son maçında kupada Beşiktaş'ı elemişti. on dokuz puana sahip olan Ankaragücü düşme potasının bir puan üzerinde bulunuyor. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Konyaspor'u galibiyete yakın görüyorum. M S bir bir nokta yetmiş dokuz yirmi sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.